Sevgili öğrencilerim, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Mayıs ayı 2. çalışma sorularından Kocaeli ilimizin hazırlamış olduğu fen sorularının çözümüyle beraberiz. Birinci sorumuz, Yasin koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur bilgisini kullanarak bir güneş kulesi hazırlamaya karar veriyor. Hazırladığı kuleyi aşağıdaki gibi iki kitabın arasına alttan hava alabilecek şekilde yerleştirerek güneşin önüne koyuyor. Bir süre sonra pervanenin döndüğünü gözlemliyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, 7. sınıfta öğrenmiştik. Koyu renkli cisimler ne yapıyordu? Işık enerjisini daha fazla soğuruyordu, tutuyordu. Şimdi burada demek ki bu silindirin içinden geçen hava ne olacak? Isınacak, sıcaklığı artacak. Isınan tanecikler nereye çıkar? Yukarı doğru çıkar. Yukarı doğru çıkınca da ne olmuş olacak? Pervane dönmüş olacak. Yani ilk başta bunun içerisindeki hava soğuk, aşağıda daha soğuk bir hava var. Değil mi? Sonra ne oluyor? Isınıyor. Yukarıda ne var? Sıcak bir hava var. Aslında ben şurada şunu gözlemliyorum. Yatay yönlü bir hava hareketinde, şöyle çizeyim. Yatay yönlü bir hava hareketinde yüksek basınçtan alçak basınca doğru ne vardı? Bir hava akımı vardı. Yüksek basıncın olduğu taraf neydi? Soğuk olan taraftı. Alçak basıncın olduğu taraf ne taraftı? Sıcak olan taraftı. Şimdi yani diğerine göre daha sıcak olan. Ben burada baktığımda hava hareketi yukarı yönlü olduğuna göre, içeride ısınan hava tanecikleri yukarı çıktığına göre burada dikey yönlü bir hava hareketi gözlemliyorum. Aşağıdan giren soğuk hava yukarıya doğru çıkıyor. Soğuktan sıcağa doğru bir ne var? Hava akımı var. Aşağısı o zaman yüksek basınç, yukarısı o zaman hangi basınç alanı olur? Alçak basınç alanı olur diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi buna göre hangisi söylenemez? Düşey yönlü hava akımının oluşumuna örnek olarak verilebilir. Şimdi yatay yönlü bu şekilde olduğuna göre, şu yukarıda çizdiğim yatay yönlü olduğuna göre bu da nasıl? Düşey yönlü bir hava akımı oluşumu olabilir mi? Evet, örnek olarak gösterebilirim. B şıkkı, silindirin ışığı soğurması ile kulenin alt ve iç kısmında basınç farkı oluşur. Doğru, alt kısmında ve iç kısmında bir basınç farkı oluşur. Biraz önce anlattım. C bölümü, silindirin altında alçak basınç alanı, ben ne dedim? Altında yüksek basınç alanı, içinde ise yüksek basınç alanı oluşur demiş. Ben bunun tam tersi olduğunu söyledim. Çünkü ısınan hava nereye çıkacak? Yukarıya doğru hareket edecek. O yüzden yanlış cevabımız hangisi? C'dir. Devam, yine de okuyalım. Silindirin altından giren soğuk hava, evet aşağıdan giren soğuk hava, bir sirkülasyon var, pervane dönüyor. Soğuk hava ısınarak yükselir ve pervanenin dönmesini sağlar mı? Evet. Hangi cevabı bulduk? Ceyhan'ı bulduk. Evet, ikinci sorumuz. Kocaeli ilinde yaşayan Betül soğuk bir kış günü televizyondaki bir yarışma programını izlerken yarışmacıların bulunduğu ortamın deniz kenarında çok sıcak bir bölgede olduğunu fark ediyor. Şimdi azıcık küçülteyim, sizler de görün soru köküyle birlikte.
Sonra demiş ki ben daha doğrusu fark ediyor. Fen bilimleri öğretmeni bu durumun nasıl gerçekleştiğini soruyor. Öğretmen aşağıdaki görseli göstererek bir açıklama yapıyor. Şimdi Betül'ün bulunduğu yer Kocaeli, yani kuzey yarımküre ve soğuk bir kış günü dediğine göre ben burada hangisini göreceğim? Yani kış mevsiminin nerede olduğunu biliyorum. Şurada olduğunu biliyorum. Zaten göstermiş öğretmeni. Ve 21 Aralık tarihinde kış mevsimi, ben kış mevsimini yaşıyorum ama ekranda yaz mevsimini görüyor. Demek ki hangi yarımküreden bahsediyor? Güney yarımküreden bahsediyor. Şimdi öğretmeni Betül'e bu olayı açıklarken hangi ifadeleri kullanabilir? 1. Dünyanın eksen eğikliği aynı zaman diliminde farklı bölgelerde farklı mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Doğru. Mevsimlerin oluşmasının iki temel sebebi var. 1. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. 2. Eksen eğikliği. Şimdi ikinci bilgiye bakalım. Yarışmanın yayınlandığı tarihte güneş ışınları kuzey yarımküreye daha büyük açıyla düşer demiş. Şimdi büyük açı küçük açı ne demek bir ona bakalım. Dünya yüzeyine eğer ki güneş ışınları dik gelirse biz buna 90 derece diyoruz. Ya da eğik gelirse dünya yüzeyi, daha doğrusu eğik gelmiyor çocuklar. Dünyanın bu yuvarlak şeklinden kaynaklı bazen ne oluyor? Bu eksen eğikliğinden kaynaklı güneşten gelen ışık ışınları dünyayla daha dar bir açı yapıyor. Şimdi şuradaki açıya bakıyorum daha küçük, buradaki açıya bakıyorum daha büyük. Büyük olduğunda yaz mevsimi, küçük olduğunda yani dünya ile oluşan açı dar olduğunda kış mevsimi oluşuyor. Yani aradaki bir mevsim oluşuyor. Şimdi bakalım yazdan farklı bir mevsim. Yarışmanın yayınlandığı tarihte güneş ışınları kuzey yarımküreye kış mevsimi olduğuna göre büyük açıyla mı düşmüştür, küçük bir açıyla mı düşmüştür? İkinci bilgim bu yüzden yanlış. 3. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi günlük sıcaklık farkını oluşturur. Şimdi bu doğru bir bilgi. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi günlük sıcaklık farkını oluşturur ama öğretmen mevsimlerin farklı olmasıyla ilgili bir açıklama yapması gerekiyor. Burada ama bu bilgi sadece günlük sıcaklık farkının oluşmasını anlatmış. O yüzden üçüncü bilgi aynı anda iki farklı yarımkürede farklı mevsimin yaşanması ile ilgili bir açıklama olamaz. Cevabım Adana'dır. Diğer sorumuz, üçüncü sorumuz. Şimdi İkiz kardeş olmalarına rağmen farklı fenotiplerde, dış görünüşte görülen bu farklılığa hangisi örnek olarak, yani neden olarak gösterilemez bakalım. Şimdi demiş ki çift yumurta ikizi olan İngiliz Lucy ve Maria Almer kardeşler görenleri şaşkına çeviriyor. Onları göre özel kılan ise birinin düz, kızıl saçlı ve mavi gözlü, diğerinin ise siyah, kıvırcık saçlı ve bronz tenli olması. Beyaz bir baba ve yarı Jamaikalı bir annenin çocukları olan kızlar kimseyi ikiz olduklarına inandıramıyor. Bakın dış görünüşleri birbirinden Çok çok farklı. Aynı şeyleri giysek bile bırakın ikiz olmayı kardeş gibi bile görünmüyoruz diye konuşan Lucy, insanları inandırmak için doğum belgelerini gösterdiklerini söylüyor. Şimdi hangisi buna neden olarak gösterilemezi arıyoruz. Bakalım DNA'larında bulunan nükleotitlerin sayılarının farklı olması bir sebeptir. Şimdi bizlerin birbirimize benzemememizin sebebi nükleotit çeşitlerimiz aynı fakat nükleotitlerimizin sırası, sayısı, dizilişi farklı olduğu için biz birbirimize benzemiyoruz. O yüzden bu bir sebeptir, neden olarak gösterilebilir. 2. DNA sarmalında bulunan nükleotit çeşitlerinin aynı olması bir kere bu bir sebep değildir, neden değildir. Çünkü hepimizde aynı çeşit nükleotitler var. Adenin, guanin, sitozin, timin, azotlu organik bazlarını bulunduran nükleotit çeşitlerimiz var. O yüzden bu sebep olamaz, yanlış. 3. Gösterilemez. Fenotiplerini belirleyen genlerin farklı sıra ve sayıda nükleotit içermesi biraz önce söyledim. Olabilir mi? Evet, olabilir. Gösterilemezi sorduğu için cevabım yalnız 2'dir. Dördüncü sorumuz. Koronavirüs ile mücadele sorusu, bakalım ne anlatmış. Şimdi bir internet sitesinde yer alan haber metnine göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamazı arayacağız. Bakalım. Dikkatli okuyalım. Çin'in Wuhan kentinde 2019 yılının Aralık ayında baş gösteren ve hızla dünyanın her yerine yayılan yeni nesil koronavirüse karşı verilen mücadele tüm hızıyla sürüyor. Yüz binlerce insana bulaşan ve on binlerce insanın ölümüne neden olan Covid-19 virüsüne karşı aşı ve ilaç geliştirme, şöyle çizelim, çalışmaları devam ediyor. Virüsün mutasyon geçirme özelliği yapılan çalışmaları da çeşitlendiriyor. Bu çalışmalardan birisi de antikor tedavisi olarak adlandırılıyor. Bu tedavi yönteminde virüs nedeniyle hasta olup iyileşen kişilerden alınan kan yoğun bakım hastalarına naklediliyor. Böylece sağlığına kavuşan kişinin kanında bulunan ve virüse karşı bağışıklık kazanan hücreler hasta kişinin vücudundaki virüslerle savaşarak hastanın iyileşmesi için bir umut vaat ediyor. Şimdi ben burada hangi bilgiye ulaşamam tek tek okuyayım. Cevap A olduğu için D şıkkından başlayacağım. Virüsten kaynaklanan hastalığın tedavisiyle ilgili pek çok çalışma yapılmaktadır. Evet, çalışmaları çeşitlendiriyor demiş, çok çalışma yapılıyor demiş, doğru bahsetmiş burada bu habere göre. Koronavirüsün genetik yapısında değişiklikler gerçekleşebilmekte, mutasyon demiş. Evet, doğru. Koronavirüsle mücadelede yapılan çalışmalar biyoteknolojiyle ilişkilendirilebilir mi? Evet, şimdi gen yapısını araştırıyoruz, mutasyon geçirmiş, yapılan çalışmalara göre hangi tedavi yöntemi uygun olur diye bakıyoruz. Ne demiş? Antikor tedavisi ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Ya burada bu çeşit çalışmalar biyoteknolojiyle ilişkilendirilebilir mi? Evet, ilişkilendirilebilir. Sonuçta ilaç üretmeye çalışıyorum, değil mi? Antikor tedavisinde kullanılan hücreler farklı tür canlılarda aynı etkiyi göstermektedir. Şimdi evet, B şıkkında biraz daha detaylı belki açıklama olabilirdi ama şurasına baktığımda, A şıkkına baktığımda Antikor tedavisinde kullanılan hücreler farklı tür canlılarda aynı etkiyi göstermektedir. Şimdi ben bakıyorum antikor tedavisini kime uygulamışım? İnsana uygulamışım. Farelerde deney yapmış mıyım ya da tavşanlarda kobay olarak herhangi bir canlı üzerinde yapmış olduğum bir deneyden bahsediyor mu? Hayır. Sadece hasta kişilerden yani insan türünden bahsediyor. O yüzden cevabım nedir? Adana'dır. Böyle bir sonuca bu paragrafta ulaşamam. Diğer sorumuz, 5. sorumuz sıvı basıncı sorumuz. Azıcık küçülteceğim çocuklar. Evet, biraz farklı bir soru, yorum yapmanız gereken ama güzel bir soru. Şimdi bilgiyi ilk başta okuyalım. Demiş ki sıvılar basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket eder ve basınç dengelenince akış sona erer. Şimdi çocuklar yeni nesil sorularda dikkat etmemiz gereken nokta bilgi kökünü çok dikkatli okumak. Burada zaten bana basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareketten bahsetmiş ve basınç dengelendiğinde akışın sona erdiğini söylemiş. Yani birleşik cam kaplarda, şöyle burada bir U borusu görüyoruz. Birleşik cam kaplardaki müfredatımızda sanki farklı yoğunlukta sıvılarda hesaplama yapmıyoruz ya da yokmuş gibi gelse de burada şimdi şuradaki bilgiye göre ben bu soruyu çok rahat ne yapabilirim? Çözebilirim. Haydi bakalım. Bu bilgiyi gözlemlemek isteyen bir öğrenci K ve L sıvılarını kullanarak şekildeki gibi sabitlenmiş, bakın şurada bir sabitlenmiş sızdırmaz hareketli piston var görüyorsunuz. Piston bulunan ve her kesiti özdeş bileşik kap ile bir deney düzeni tasarlamış. Bakın U boru gibi düşünün. Cam birleşik kap ve ben bu kabın bir tarafına K sıvısı bir tarafına L sıvısı doldurmuşum. Sonra diyor eşit hacimdeki K ve L sıvıların sırasıyla A ve B bölmelerine şekil 1'deki gibi döken öğrenci pistonu serbest bıraktığında deney düzeninin şekil 2'deki gibi olduğunu görüyor. Şimdi yukarıda bana demiş ki zaten sıvılar basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru gider demiş. Şimdi L ve K aynı yükseklikte olmasına rağmen sıvılardan birinin demek ki yoğunluğu fazlaymış ki öbür tarafa da doğru ne yapmış? İteklemiş. Yani P eşittir H çarpı D diye düşünürsem, yoğunluk çarpı yükseklik olarak düşünürsem. Burada şimdi birinin basıncı ne çıkmış? Yüksek çıkmış. Yükseklikleri eşit olduğuna göre ne farklı? Demek ki yoğunluklar farklı ki bir tarafa doğru hareket etmiş. O zaman L'nin yoğunluğu büyüktür K'nın yoğunluğundan der miyim? Derim. Şimdi normalde aslında biz bunu işlemde de çok rahat yapabiliriz ama şu an yorumla yapıyorum. Birazdan farklı bir şekilde de anlatacağım. Şimdi bu deneyden çıkarak hangi bilgiye ulaşılabilir demiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, birleşik cam kaplarda aslında U borularda, bu tarz sistemlerde şu tabandaki basınç Eşittir her zaman. Yani ben hangi sıvıyı koyarsam koyayım, neredeki basınç eşitlenene kadar bu itekleme gerçekleşir? Şu tabandaki basınç. Yani her ikisinde de birinde X noktası olsun, birinde Y noktası olsun. X ve Y'nin üzerindeki şu birleşik kaptaki X ve Y'nin üzerindeki sıvı basınçları eşitleninceye kadar bu akış devam eder. Burada alçak, burada yüksek. Demek ki bunun yoğunluğu küçük ama yüksek olunca ancak dengeliyor. Demek ki bunun yoğunluğu da büyük, alçak olunca ne yaptı? Benim basınçlarım ne yapmış oldu? Eşitlemiş oldu. Şimdi bu bilgiyi de öğrendikten sonra bu deneyden yola çıkarak hangi bilgiye ulaşabilirim bakalım. Sıvılarda basınç sıvının cinsine bağlıdır demiş. Şimdi basınç sıvının cinsine bağlıdır. Doğru. Niye? Ben burada eşit duruyordu. İki farklı cins sıvı koydum. Biri ne yaptı? Yoğun olduğu için öbür tarafa doğru itekledi dengeleyebilmek için. Demek ki sıvı basıncı cinsine bağlı mı? Bağlı. 2. K sıvısı L sıvısından daha yoğundur demiş. K mı yoğun, L mi yoğun bulduk biz? L'yi daha yoğun bulduk. O yüzden ikinci bilgi yanlış. 3. Şekil 2'de bölmelerin tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir. Biraz önce söyledim. X ve Y. Bu sıvı akışı her iki tarafında tabanındaki sıvı basıncı eşitlenene kadar devam eder. Yani şurada hareketli pistonun hareket etmesinin sebebi tabandaki basıncı eşitleyebilmek. Çünkü birleşik cam kaplarda tabanda oluşan sıvı basıncı nedir? Her noktada eşit olmak zorunda. Bu yüzden sıvı basıncı eşittir diyoruz. Cevap 1 ve 3'tür. Altıncı sorumuz. Evet, bir bilgi vermiş yine. Bilgiye göre çözmemiz gerekiyor. Ben çok beğendim bu soruyu. O yüzden lütfen yıldız atıyorum. Diğer soruda olduğu gibi çok dikkatli dinleyin. Bilgi okuyalım. Hava basıncındaki değişimi ölçerek deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunuzu gösteren araçlara altimetre denir. Yani neyi ölçüyor? Benim bulunduğum yüksekliği ölçüyor. İşte burası önemli nokta. İnsan vücudundaki kan basıncı atmosfer basıncını dengeler. Fakat yükseklere çıkıldıkça basınç dengesi bozulur ve kılcal damar çatlamalarına bağlı olarak burun kanamaları yaşanabilir. Hatta ve hatta sevgili öğrencilerim, beyindeki damarlarda eğer çok ani çıkarsak, vücut iç basıncımız daha yüksek olduğu için dışarıdaki düşük basınca uyum sağlayamadığı için kılcal kan damarlarında çatlamalar olabilir. Ölüm bile meydana gelebilir. Bu nedenle altimetre kullanımı dağcılar için çok önemlidir demiş. Dağcılık sporuyla uğraşan Eylem, Görkem ve Kerem'in bir tırmanış sırasındaki konumlarına ait altimetre değerleri. Şimdi ben şu şekilde dağı çizersem En yukarıda kim var? Görkem var. Onun aşağısında kim var? Kerem var. En aşağıda kim var? Eylem var. Ben buradan bu bilgiyi anlarım. Çünkü altimetre basınç ölçmüyor. Neyi ölçüyor? Yüksekliklerini ölçüyor. En yukarıda kim? 3000 metre ile Görkem. Onun aşağısında Kerem 2500 metre, Eylem 1500 metre. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş. Havadaki nem ve sıcaklık değişimleri ihmal edilecektir demiş. Şimdi bakalım. Görkem'in bulunduğu konuda, Görkemler de en yukarıda. Açık hava basıncı en fazladır demiş. Hayır, yükseklere çıkıldıkça basınç ne olur? Azalır. O yüzden diyorum ki A şıkkı yanlış. B. Açık hava basıncı düştükçe, yani yukarı çıktıkça altimetrenin ibresi saat yönünde ilerler. Evet doğru. Şimdi nasıl doğru anlatayım. Saat yönü ne demek? Sağa doğru hareket etmek demek. Doğru mu? Şimdi sağa doğru hareket edecek. Açık hava basıncı düştükçe, yani ben yukarı çıktıkça, metrem arttıkça, altimetrenin şuraya baktım, yukarıya doğru çıkacağını bilir miyim? Yani ben yukarı çıkarsam basınç azalır, basınç azalırsa da metremi ölçer. Altimetre nereye doğru? Saatin yönü, saat ibresinin yönünde, doğru yönde, yani saatin yönünde ilerler mi? Evet ilerler. O yüzden ben B şıkkına doğru dedim. Şimdi C şıkkına bakalım. Emin olalım cevap gerçekten de B mi? Başka var mı? Eylemin burnunun kanama ihtimali diğer dağcılara göre fazladır demiş. Şimdi baktığımda ben eylem en aşağıda 1500 metrede şuraya çizdim. Eylem en altta. Eylemin burnunun kanama ihtimali diğerlerine göre en azdır. En çok ihtimal kimde? Görkem'de. Çünkü Görkem en yukarıda. Kerem bulunduğu konumdan daha yükseğe çıkarsa, Kerem bulunduğu konumdan daha yükseğe çıkarsa ne demiş? Eylem ile aynı seviyeye gelebilir. Hayır, Kerem yukarı çıkarsa Görkem'le aynı seviyeye gelebilir. D şıkkı da yanlış. Bu durumda doğru cevabımız yine ne çıktı? Bursa olduğunu ispat etmiş olduk. 7. sorumuz kimyasal tepkimelerle ilgili bilgi vermiş. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Şöyle azıcık büyüteyim. Biraz daha rahat sizler de görebilin. Şimdi kimyasal değişimler kimyasal tepkime ile ifade edilir. Bu değişimleri ifade eden denkleme de kimyasal tepkime denklemi adı verilir. Kimyasal tepkimeler kimyasal tepkime oku ile gösterilir. Evlerimizde kullandığımız, doğalgaz olarak kullandığımız metanın yanma tepkimesini vermiş. Metan gazı oksijenle tepkimeye girmiş. Yanma tepkimesi karbondioksit ve su açığa çıkmış. Hangisi yanlıştır? Tepkimede toplam kütle korunmuştur. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur ama ben şuradaki görselden nasıl anlarım? Giren çıkana eşit mi? Bir siyah girmiş, bir siyah çıkmış. Yani bir karbon girmiş, bir karbon çıkmış. 4 tane hidrojen girmiş, 4 tane hidrojen çıkmış. Beyaz, beyaz. 4 tane oksijen, bakın kırmızılar 4 tane oksijen. 1, 2, 3, 4 tane de oksijen çıkmış mı? Evet, toplam kütle korunmuş. Hem bağ kırılımı hem bağ oluşmuş. Şimdi rengi değiştireyim.
Çünkü burada kırmızı olduğu için ayırt edilemez. Şimdi siyahlarla beyazlar arasında bir bağ var ve kırmızılar arasında bağlar var. Bu bağlar kopmuş, siyah kırmızılarla beyaz da yine kırmızıyla bir bağ yapmış mı? Yeni bağlar oluşmuş mu? Evet, B de doğru. C. Atomların yapısı değişmiş, yeni madde oluşmuş. Yeni madde oluştu, evet. Metan girdi, oksijen girdi, karbondioksit çıktı, su çıktı ama atomların yapısı değişti mi? Hayır, yanlış. Atomların yapısı, proton sayısı değişmediğine göre atomların yapısı hiçbir şekilde değişmez. Sadece yeni bağlar sonucu yeni madde oluşur. Cevabımız hangisi yanlış dediği için Ceyhan, D'yi yine de okuyalım. Tepkimeye giren atomların sayıları ve cinsleri değişmemiştir. Evet, renk aynı görüyoruz. Burada ispat etmiş. Aynı zamanda sayısı da aynı. Biraz önce saymıştık. D şıkkı da doğru bu durumda. Diğer sorumuz 8. sorumuz. Evet, aşağıdaki görselde antiya böceği verilmiştir. Buna göre araştırmacının sıvı teması olan bölge aşağıdakilerden hangisini yapması en uygun olur? Şimdi böcekle ilgili bir bilgi var, okumamız gerekiyor. Antiya böceği Güney Afrika'da yaşayan bir böcek türüdür. Bu böcekler açgözlü karınca katilleridir ve özelleşmiş beslenme düzenleri onlara karıncanın kanında doğal olarak üretilen formik asidi yoğunlaştırma olanağı sağlar. Asit. Antiya böceği tehdit edildiğinde çömelir, karnının arka kısmını yukarı çeker ve asit sıvısını salgılarını gözlerine püskürtür. Oo. Evet, laboratuvarda antiya böceği ile çalışan bir araştırmacı bu böceğin vücut sıvısına maruz kalıyor. Şimdi bu laboratuvarda çalışan araştırmacı hangi sıvıya maruz kalıyor? Asit sıvısına maruz kalıyor. Peki bu sıvı ile temas ettiğinde hangisini yapması en uygun olur? Şimdi asiti baz ile nötrleştirebilirim ama kendim kafama göre bir baz sürmemem lazım. Ya da ne yapmalıyım çocuklar? Seyreltmeliyim. Yani pH'ı 7 olduğuna göre asit 7 ile 0 arasında olduğuna göre, yani şuradaysa eğer asitlik derecesi, ben birazcık daha yukarı çekebilmek için ne yapabilirim? Seyreltebilirim. Nasıl seyreltirim onu da? Su ile seyreltebilirim. Bakalım yoğurt sürmeli miyim? Hayır, yoğurt da asit. Bol suyla yıkamalı mıyım? Kesinlikle. Bakalım başka bazik bir madde var mı? Ona göre karşılaştırma yapalım. Sirkeli suyla yıkamalı? Hayır, sirke de asittir. Limonlu suyla yıkamalı? Hayır, asittir. Ben ancak B şıkkındaki işlemi, yani bol suyla yıkama işlemini yaparsam ne yapmış olurum çocuklar? Evet, o bölgedeki asitlik derecesini biraz daha yukarı çekerek asitliği seyreltmiş olurum. Su ile seyreltmiş olurum. Hatta ve hatta deterjanlarda ya da bazı böyle kimyasal maddelerin kutularının dışında temas durumunda bol su ile yıkayın diye zaten arka tarafına ne yapar? Kullanım bölümünde yazar, değil mi? O yüzden ben ne yapmalıyım? Bunu bol su ile yıkamalıyım. Son sorumuz, 9. sorumuz periyodik sistemle ilgili ne demiş bakalım. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara periyot adı verilir. Periyodik sistemde K, L, M, N elementlerine ait bilgiler verilmiş. Bunların yerleri hangisi gibi olabilir demiş, okuyacağız. K ve L.
Aynı grupta yer alır ancak son katmanlarındaki elektron sayıları farklıdır. İşte hep istisnalardan soru geliyor çocuklar. Bomba soru. Yani burada K ve L'nin aynı grupta olduğunu biliyorsam ben cevap C de diyebilirim, değil mi? Normalde şurayı bilmesem A derim, K ve L aynı grupta derim. K ve L aynı grupta, K ve L aynı grupta, cevap A, C, D olabilir derim. Ama son katmanlarındaki elektron sayıları farklıdır deyince cevap kesinlikle ne olamaz? C olamaz. Sebebi hikmeti çünkü benim burada helyumum var. Şurada yukarıda helyumum var. Gözetleme kulemde kim var? Helyumum var ve helyumun altında neon var. Helyumun atom numarası 2'dir ve soy gazdır. Son yörüngesinde sadece 2 elektron vardır ama 8A grubundadır. Aynı şekilde K'da kimdir? Neondur. Atom numarası 10'dur. 2, 8 diye elektron katman düzenine yazarız. Son yörüngesinde 8 elektron vardır. 8A grubundadır. Son katmanlarındaki elektron sayıları farklı olmasına rağmen aynı grupta mı? Cevap A ya da D. Şimdi M, L aynı periyotta. M, L yani aynı satırda demek periyot. Evet, A'da D'de aynı durumda. Devam edelim. K'nın atom numarası L ve M'nin atom numarasından büyüktür. Şimdi K'ya bakacağım. L ve M'den büyük olacak. L ve M 1, 2, aşağıda zaten K 10 numara. A şıkkında da hala ne? Aynı K'nın atom numarası L'den M'den büyük. D'ye bakalım. L ve M'ye bakıyorum. Yukarıda K bayağı bir aşağıda ve sağda. Evet, burada da yine ilk 3 maddeye göre hala cevap A ve D olabilir. Şimdi N'yi okuyalım. N oda koşulları tamamı katı halde olan element sınıfına yer alır ve 3. periyotta. Şimdi N'nin 3. periyot olup olmadığına bir bakalım ilk başta. 1, 2, 3. 1, 2, 3. periyotta. Her ikisinde de 3. periyotta. Fakat burada çok dikkat edilmesi gereken yıldız attığım bir madde var. Demiş ki bana N oda koşulları tamamı katı halde olan element sınıfı demiş. Şimdi tamamı katı olan element sınıfım metal gibi gelebilir size. Fakat metalleri hep anlattığımızda MEB kitabında her yerde benim konu anlatımıma da bakabilirsiniz. İstisnayı muhakkak söyleriz. Civa hariç hepsi katıdır diye bahsederiz metallerden. Şimdi metal olsaydı buradaki ben alüminyumdur derdim. Yani cevabı ne derdim? A şıkkıdır diye işaretlerdim. Çünkü buradaki ne? Alüminyumdur. Fakat tamamı katı halde olanlar dediğinde ben yarı metalleri düşüneceğim. Şuradaki ne benim silisyumumdur çocuklar.
Si diyorum. Atom numarası 14 olan silisyumdur ve sevgili öğrencilerim yarı metallerin hepsi, yani bu element sınıfındakilerin hepsi katı haldedir. O yüzden cevabım nedir diyorum? Denizli'dir diyorum. Dikkat sorusu olmuş. Önemli bir soru olmuş. Tabii periyodik sistemle ilgili illerin genel olarak sevgili öğrencilerim baktığımızda sorularında şu yukarıdaki bor ve alüminyum, hidrojen ve helyumla ilgili çok fazla soru geldiğini gözlemliyoruz. Aynı grupta kimyasal özelliklerin benzeyip benzememesiyle ilgili mesela orada detay, aynı gruptakiler hep benzer ama şurada hidrojen altındakiyle benzer mi istisnadır. İşte bunlarla ilgili çok fazla soru geliyor. O yüzden sizler de konu çalışmalarınızda eğer eksiğiniz varsa bu konuya muhakkak tekrar geri dönün, çalışın diyorum. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız da çok mutlu olurum.